Selamun aleyküm. Yakışıklı börekçim.
Poğaça mı istiyorsun?
Ne vereceğim? Poğaça mı istiyorsun? Afiyet olsun güzel abim.
Ne istiyorsun abi?
Herkes biliyor ya dişsize. Poğaça ver baba, poğaça ver. Bir tane ver de bir deneyip bakalım. Başarabilirsek ikinci alacağız. Dişlerim döküldü, ağzımda diş kalmadı, hayallerim kurudu. Vay benim anam babam, gel içeri iki muhabbet edelim. Bak, dostlara kaldı. Ben, bak lütfen, burası en güzel pastanemiz derken böyle masaların pislik olsun ya lütfen. Lütfen istirham ediyorum. Seslerime bir iki üç. Kes. Evet canlar, buyurun. Şöyle yapıyorum. Şöyle. Bunu adam mı doyar? Şeklimize bak lan kaymış. Verirsen içerim ya.